Merhabalar, birkaç gün önce sizlere Instagram üzerinden e, bana Harry Potter ile ilgili o mu bu mu soruları sormanızı istemiştim ve bir sürü soru geldi. Çok teşekkür ederim. Bugün bu videoda o soruları cevaplandıracağım. İksir dersi mi yoksa biçim değiştirme dersi mi? Biçim değiştirme dersi, çünkü benim en sevdiğim ders zaten biçim değiştirme. Luna mı Ginny mi? Luna, çünkü Luna benim zaten favori beş karakterimden biri. Hermione mi Harry mi? Kesinlikle Hermione. Zaten Hermione olmasaydı muhtemelen Harry ilk kitapta ölürdü. McGonagall mı Dumbledore mu? Bu gerçekten çok zor bir soru çünkü ikisini de çok seviyorum. Ama McGonagall benim en sevdiğim profesör. O yüzden çok ufak bir farkla McGonagall diyorum. Remus mu Sirius mu? Sirius. Çapulcular mı Snape mi? Pek çok kişi muhtemelen bana kızacak ama kesinlikle çapulcular diyorum. Çünkü çapulcuları seviyorum. Grindelwald mu Voldemort mu? Aslında biz hani Voldemort'u daha çok bildiğimiz için, daha çok tanıdığımız için, karakterini daha iyi bildiğimiz için şu an Voldemort diye isim geliyor. Ama hani Grindelwald'la ilgili birazcık daha çok şey öğrenirsek belki ileride kararım değişebilir. Malfoy'lar mı Weasley'ler mi? Weasley'ler. Fred mi George mu? Ee, Fred diyeceğim galiba öldüğü için. Mürver Asa mı Hermione'nin zaman çeviricisi mi? Zaman döndürücü, çünkü Mürver Asa benim hiçbir zaman öyle istediğim bir nesne olmadı Harry Potter dünyasında. Yani o asanın beraberinde getirdiği gücü istemiyorum. Expecto Patronum mu Avada Kedavra mı? Expecto Patronum. Hermione mi Luna mı? Bu inanılmaz zor bir soru yani. En zor sorulardan biri olabilir. İkisini de çok seviyorum ve Luna benim evet favori karakterlerimden biri. O özgün havasını çok seviyorum. Ama Hermione olmasaydı bu seride çok büyük bir eksiklik olurdu. Sanırım Hermione diyeceğim. Ama Luna'yı çok seviyorum. Ama Hermione de lazım. Luna. Luna diyorum. Ya da Hermione. Bu soruya cevap vermek istemiyorum. Weasley'lerle akşam yemeği mi yoksa okul ziyafetleri mi? Okul ziyafetleri bence, çünkü Weasley'lerde bulamayacağınız yemekleri de bulabilirsiniz okulda. Ateş Kadehi mi Melez Prens mi? Eğer kitapları karşılaştırıyorsak e, kitaplar için Ateş Kadehi diyorum. Ölüm Yiyenler mi Zümrüt Anka Yoldaşlığı mı? Zümrüt Anka Yoldaşlığı. Ölüm Yiyenlerle ne işim olur ırkçılar? Çapulcular mı Altın Üçlü mü? Altın Üçlü diyorum çünkü Çapulcular'da Peter Pettigrew da var ve onu hiç sevmiyorum ama Altın Üçlü'nün hepsini seviyorum. Black'ler mi Malfoy'lar mı? E, Black'ler diyorum. Bunun Sirius Black'le alakası yok. Yani tamam birazcık var. Sonuçta en sevdiğim karakterlerden biri Sirius Black ama Black ailesi aslında genel olarak kötücül bir aile gibi gözükse de sevdiğimiz bir sürü karakterin bağlantısı var bu aileyle. Mesela Tonks'un bağlantısı var ve aynı zamanda Bellatrix benim en sevdiğim kötü karakter serideki. O yüzden Be- Black'ler diyorum. James Potter mı Severus Snape mi? James Potter. Felsefe taşı mı diriltme taşı mı? E, felsefe taşı diyorum çünkü daha kullanışlı.
Kovuk mu, Grimmauld Meydanı on iki numara mı? Kovuk, çünkü kovuğun ben yapısına bayılıyorum. Hagrid mi Snape mi? Hagrid diyorum. Severus mu Lupin mi? Lupin. Hiç Snape cevabı vermedim ama Snape aslında sevdiğim bir karakter. Ama o karakterleri daha fazla seviyorum. Draco mu Harry mi? Harry. Snape mi McGonagall mı? McGonagall. Hippogrif mi Testral mi? Testraller diyorum çünkü daha farklı ve birazcık böyle hüzünlü canlılar gibi geliyor bana. O yüzden daha çok seviyorum. Muggle olmak mı, kofti olmak mı? Muggle olmak diyorum çünkü kofti olmak bence çok kötü. Yani en azından Muggle'ken hani büyücüler hakkında hiçbir fikriniz olmayabiliyor ama koftiyken hep büyücülerin içindesiniz ama büyü yapamıyorsunuz. Gryffindor ortak salonu mu, Hufflepuff ortak salonu mu? Gryffindor ortak salonu. Lupin ve Tonks çiftini kurtarmak mı, Frank ve Alice çifti mi? Bu çok acımasız bir soru gerçekten. Ben seri boyunca Neville'in ailesinin yaşadığı şeylere çok üzüldüm. Yani Neville'in durumuna da çok üzüldüm. Ama hani Lupin'le Tonks'u tabii biraz daha iyi tanıdığımız için onlar ölünce böyle yıkıldım. Lupin ve Tonks demek istiyorum. Umbridge mi Voldemort mu? Voldemort. Yani Umbridge'dense Voldemort'u tercih ederim. Slytherin mi Ravenclaw mu? Ravenclaw. Lily ve James çifti mi yoksa Lily ve Severus Snape çifti mi? Lily ve James diyorum. Hatta bunun üzerine birazcık konuşmak istiyorum. Bakın, Severus benim çok sevdiğim bir karakter ama James'e karşı olan bu öfkenin sebebini anlayamıyorum gerçekten. Bu bence biraz şundan kaynaklanıyor. Filmlerde biz James Potter'ı doğru düzgün bir sahnede görebildik diyebilirim. O da Severus'a zorbalık yaptığı sahneydi. Ama on beş yaşındaki James'in sırf o hareketi yüzünden, ki o hareketin arkasında yatan da bir sürü başka sebep var ama o gösterilmedi. Sanki böyle James Potter pisliğin tekiymiş de sırf öylesine Severus'la böyle uğraşıyormuş gibi gösterildi. James Potter'ın on beş yaşında yaptığı biraz özgüven patlaması, birazcık hep böyle göz önünde olmanın verdiği tipik bir Gryffindorlu e, hareketiyle Severus'a zorbalık yapması yüzünden James Potter'ın bütün ömrü, bütün karakteri bir anda çöpe atıldı. James'in yaptığı zorbalığı savunmuyorum ama bu zorbalığın arkasında yatan sebepleri de iyi düşünmemiz gerekiyor. Yani James sırf canım sıkıldı hadi birazcık onunla uğraşayım diye yapmıyor bunu. Ve James Potter nasıl sırf o hareketi yüzünden böyle sanki dünyanın en kötü insanıymış gibi algılanıyorsa, Severus da sırf en sonunda bir always dedi diye dünyanın en iyi insanıymış gibi algılanıyor. Fakat onca yıla kadar yaptığı kötü şeyler bir anda yok sayılıyor. Severus'un küçüklüğüne dönelim. Evet, zor bir çocukluk geçiriyor. Ailesi sıkıntılı. Sürekli buna loser, freak deyip böyle öteliyorlar. Ama bütün bunlara rağmen onun yanında kim oluyor? Lily.
Okulda bile Lily her zaman Severus'u savunmuyor mu? Savunuyor. Ne olursa olsun hep onu desteklemeye çalışıyor. Ama Severus ne yapıyor? Lily ona o kadar iyi davranırken yine de gidiyor Voldemort'un düşüncelerini benimsemeye başlıyor. Ve Lily gene de Severus sevdiği için onu uyarıyor. Diyor ki bak diyor Severus, senin bu yolun yol değil, boş ver diyor. O kötü insanlarla arkadaşlık yapma etme diyor. Ama Severus ne yapıyor? Yıllar boyunca onun yanında olan tek yakın arkadaşına bulanık diyor. Bulanık diyor ya, bulanık, bundan daha ağır bir küfür var mı acaba? Peki Severus Lily'ye bulanık derken James ne yapıyor? James her zaman arkadaşları için uğraşıyor öğrenciliği boyunca. Gayet keyifli, eğlenceli bir insan. Evet, birazcık göz önünde olmayı seviyor çünkü o bir Gryffindor. E, fakat bu onun iyi bir insan olduğu gerçeğini değiştirmiyor ki iyi bir insan ki Lily gibi birini zaten etkilemeyi başarıyor. Snape ne yapıyor? O anca böyle çapulcuları uzaktan gözetlesin. İşte Lupin de kurt adammış diye böyle alttan alta laflar soksun. Sinsi sinsi dolaşsın. E Lily tabii ki de James Potter'dan etkilenmeye başlar. Hadi diyorum bunu da Severus'un gençliğine verelim. Fakat yetişkinken de aslında değişen bir şey yok ve o çocukluktan beri var olan komplekslerini hiçbir şekilde aşamıyor Severus. Ve bunun hıncını da yetişkin olduğunda daha on bir yaşındaki veletten, yani Harry'den çıkarmaya çalışıyor. Ve en önemlisi Severus'un Dumbledore için çalışmaya başlamasının sebebi iyi bir insan olduğu için falan değil, Lily'nin ölmesi. Bu insanlara çok romantik geliyor ama bir düşünün ya, eğer Lily ölmeseydi, örneğin Voldemort e, Harry'i değil de Neville'i öldürmeyi tercih etseydi, Snape'in umurunda bile olmayacaktı. Evet, Snape'in yaşadığı pişmanlığa her zaman çok üzüldüm ve Lily'yi kaybettikten sonra aslında yanlış yolda olduğunu fark etmesini de takdir ettim ve Dumbledore için çalışıyor olmasını da takdir ettim. Ama dediğim gibi bu sadece Lily'yi kaybettiği için olan bir şey. Yani eğer Lily ölmeseydi, sadece Harry ölseydi, James ölseydi ben Snape'in böyle bir değişim yaşayacağını düşünmüyorum. Ayrıca Lily ile Severus'un evlendiğini bir düşünsenize. Sürekli evin içerisinde böyle suratı asık bir adam. Lily gene böyle onu e, iyi yapmaya çalışacak, işte güldürmeye çalışacak. Mesela diyecek ki Severus'cuğum neyin var canım diyecek. Karşısında şöyle bir surat. Severus, kocacığım söyle hadi neyin var? Birlikte çözebiliriz bunları. Bir şey yok Lily. İyiyim ben ya, iyiyim. Ben açıkçası Lily'nin Severus'a hiçbir şekilde mutlu olabileceğini de düşünmüyorum. Bir süre sonra onun bu depresif hallerinden, aşamadığı komplekslerinden bıkacağını düşünüyorum. Ama bütün bunlara rağmen ben Snape'i seviyorum. Çünkü çok derinlikli bir karakter, hikayesi çok güzel, çok yönlü bir karakter ve tabii ki de Alan Rickman canlandırdığı için daha da sevilesi bir karakter haline geliyor. Safkan olup Slytherin olmak mı? Kofti olup hiç sihir yapamamak mı? Safkan olup Slytherin olmak tabii ki. E, çünkü Slytherin olmak kötü bir şey değil ki. Sonsuza kadar bir muggle olarak büyü yapma hakkın olsaydı Obliviate yaparak kötü anılarını silmeyi mi seçerdin yoksa Patronus büyüsünü mü seçerdin? E, Patronus'u seçerdim çünkü unutturmak istediğim veya unutmak istediğim kötü bir anı yok. O da sonuçta karakterimizin bir parçası.
Hogwarts'ta tam bir eğitim almak mı? Harry'lerle sadece ilk sene beraber okumak mı? Tabii ki de Hogwarts'ta tam bir eğitim almak. Harry'lerle bir seneyi ne yapayım ben? Sonsuza kadar Muggle olarak kalmak mı? Azkaban hapishanesinde üç yıl hapsedilmek mi? Bir şey söyleyeyim mi? Cadı olmak için Azkaban'da üç yıl değil beş yıl bile yatarım. Tamam, tabii ki de üç yıl yeterince kötü ama Azkaban'ı tercih ediyorum. Hem biçim değiştirmede çok iyi olduğum için animagus olurdum. O yüzden ruh emicilerin bana olan etkisi birazcık daha az olurdu ve bir şekilde dayanırdım yani. Bellatrix mi, Narcissa mı? Bellatrix. Mühver Asa mı, görünmezlik pelerini mi? Görünmezlik pelerini. Bence ölüm yadigarları içerisinde doğru düzgün işe yarayan ve sizi tehlikeye çok fazla sokmayan tek yadigar görünmezlik pelerini. Sırlar Odası mı, ihtiyaç odası mı? İhtiyaç odası. Hufflepuff'un kupası mı, Ravenclaw'un diyademi mi? Bir Ravenclaw olarak tabii ki de Ravenclaw'un diyademi. Aşk iksiri mi, yaşam iksiri mi? Yaşam iksiri diyeyim buna çünkü aşk iksirine ihtiyacım yok. Monsieur Taha bir soru sormuş. Demiş ki Always mi, You are a wizard Harry mi? You are a wizard Harry bence çünkü e, çok güzel ve anlamlı bir replik olduğunu düşünüyorum. Dumbledore mu, Voldemort mu güç açısından demiş. E, Dumbledore kesinlikle Voldemort'tan daha güçlü bir büyücü bence. Çikolata kurbağası mı? Bertie Botts'un her tatta fasulyeleri mi? Çikolata kurbağası diyorum çünkü çikolata <laughs> ve kartlar çıkıyor içerisinden. O yüzden güzel. Ruhun emilmesi mi yoksa Veritaserum ile bütün sırların açığa çıkması mı? Ee, bütün sırlarımın açığa çıkması diyorum. Çünkü hani ruhum emildikten sonra sırlarım açığa çıkmasa ne olur, çıksa ne olur yani. Zaten ölmekten beter olmuşum. Sırların açığa çıkması evet kötü bir şey ama e, kime ne yani, çıkarsa çıksın. Ölüm Yadigarları bölüm bir mi iki mi? E, bölüm bir çünkü e, bölüm bir zaten serideki güzel birkaç filmden biri bence. Bölüm iki bence çok kötü bir film. Quidditch mi büyücü satrancı mı? İkisi de bence çok keyifli ama Quidditch daha farklı bir spor. O yüzden Quidditch diyorum. Draco mu Cedric mi? Draco diyorum. Cedric'i ben çok fazla sevmiyorum. Harry Hermione mi yoksa Harry Ginny mi? Harry Ginny diyorum. Hermione ile de Ron'u diyorum. Her zaman öyleydi benim için. Çünkü ben Harry ile Hermione hiçbir zaman birbirine yakıştırmadım. Yani onların arasındaki ilişkinin bu halini seviyorum ben. Yani bu kadar yakın arkadaş olmaları, hatta kardeş gibi olmaları birbirine bence çok güzel ve bu ilişkinin böyle kalması gerekiyordu. İyi ki ikisi arasında romantik bir şey hiç olmadı. E, Rowling bence çok güzel bunu bitirdi. Her ne kadar böyle güzel bir şekilde sonlandırmış olsa da sonradan açıklama yapmasaydı daha iyiydi tabii. Sonra işte açıklama yaptı. Aslında Hermione Harry ile daha mutlu olurdu gibi. Yani niye açıklama yapıyorsun? Neden? Güzel bitmiş yani. Kurcalama. Soruların hepsine cevap veremedim. Kusura bakmayın ama eğer çok isterseniz ikinci bölümünde çekebiliriz bu videonun. Ee, ve siz bu sorular hakkında ne düşündünüz? Siz nasıl cevaplar verdiniz? Aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Expecto Patronum!